Kanka ayrı ayrı alalım.
Efendim. Gitti gitti 460 çekiyor. Yok, köylüyüm bu sefer. Vampir olsam da seni kesmem. Sen iki ileri iki yapma.
Ne?
Ne karşımdasın? Neredesin kanka? Tamam. Orada bekle.
Haliluşko'mu kim kesti? Haliluşko'yu kim kesti? Neyse. Biz iki ile lobide biraz takıldık. Konuştuk. Sonra ben gittim. Sonra ayrıldık. Gittim oyun bölümünde oyun oynadım. Sonra kimlik yapacaktım. Haliluşko'yu kimlikte yatırmışlar arkadaşlar. Duasını ettiler mi acaba? Biraz duasını yaptım. Sonra rapor verdim.
Ben elektrik odasına gidiyorum, görevim vardı. Görmedim yani.
Ben önce şeye gittim. Açık havuzuna. Orada bir numara vardı. 7 numara vardı. Sonra bir çıktık. Ben şeye gittim. Lokantanada çöp temizleme. O da zaten dedim 7 numara dedi ki bana. Senden korkuyorum falan dedim. Ben dedim yok kanka korkma dedim. Orada 10 numara da vardı. Kim çöp temizliyorduk? 10 numara değil. 7 numara da değil. Yaz bakalım kim oldu.
5 numarayla 10 numarayı safe'im ben. Takılıyorduk beraber. Başka bir hiçbir şey görmedim.
Okuma kimlik yaptım. Manzarada yıldızlara baktım. Elektrikte panoyu düzelttim. Bu arada arkadaşlar niye görev saymıyorsunuz? Sonuçta hala vampirler yaşıyor. Kimseye safe değilim bu kadar yani. En sonunda açık havuz tarafına gidiyordum. Rapor geldi.
Odasına gittim. Kimlik doğrulama görevi yaptım. Öncelikle selamun aleyküm. Ondan sonra oyun salonunda oyun oynadım. İşte mutfakta yemek yaptım. En son bu misafir odasında tablo birleştirme görevim vardı. Hatta bir arkadaş da oradaydı. Kim olduğunu hatırlamıyorum ama. Ondan sonra tam işte bu oyun görevini yaptım. Tam lobiye gelirken 4 ile 5 numarayı gördüm. Başka da bir infom yok. Kimseyi görmedim.
Halilişko mılah yaparken saldırıya uğradı arkadaşlar. Ben 5 numara bir de 7 numara çöp topluyorduk. Ondan önce de ben gittim tarama şeyini yaptım. Ama 4 numara bize çok şüpheli geliyordu. Çünkü ikide bir gelip bize bakıp gidiyordu. Gelip bize bakıp gidiyordu.
Kanını yerde bırakmayacağım. O yüzden 4 numara elektrik odasına gitmiyordun. Sen elektrik odasının oradan, oyun salonunun oradan misafire doğru ilerliyordun. İşte açık havuza doğru mu diyeyim ne, ben manzaradaydım o zaman gördüm seni. Ayrıca elektrik odasına gidiyordum diye bir şey yok yani. Yaptığın görevleri anlat o zaman.
Bir numara yıldızlara bak görevini yapıyordu.
Erkek değil miydin ya?
Ben de gördüm.
4 numara hadi anlat.
Bir numara doğru söylüyor aga.
Ben ilk lokantaya gittim.
Hı.
İki erkek bir numara.
Kablo bağlama görevim vardı.
Ya kim Halil İşko'yu öldürdü?
Hı.
Halil İşko'yu kim öldürdü? Halil İşko bize melah yapmadı.
Dört öldü.
Bir saniye ya, görevini anlatıyor. Bir saniye.
Ondan sonra kimlik doğrulamam vardı. Onu yaptım.
Hı.
Lobide elektrik kablo bağladım. Ondan sonra elektrik odasına görevim vardı. Oraya gidiyordum.
Ya ben elektriğe ne zaman?
Dörde verin arkadaşlar.
Bir
Aslında nasıl köylü çıktı la?
Kim köylü Elitka?
bir numara
Adam gitti lan.
Ya,
Aha.
Adam gitti.
Buyur bir numara.
belki. Abi herkes bir şekilde gitti. Yok, ben birini almadı.
Arkadaşlar 5 numara şeyde güvenlik odasında buldum. Bir numaraya bir şey diyecektim. O sıra bir numara kaçtı böyle. Bir numaraya şey diyecektim. Görevim bitti. Haberiniz olsun, öyle gezeceğim falan filan diyecektim. O sıra bu gitti. Ben hatta oradan geçerken de şeyin kapısı kilitliydi. Güvenlik odasının kapısı kapalıydı. Kapının açılmasını bekledim. Anladım orada birinin öldüğünü. O yüzden şey yaptım yani. Öyle görevlerim de bitti bu arada. Boş boş geziyorum.
Arkadaşlar, ben tam yemek yapmaya gidecektim. 2 numara yemek yapıyordu. Yani 2 numara vampir değil. Ben yemeğimi yaptım. Gittim çöpü tam çöpe atacaktım. Onu da bitirdim. Baktım birisi rapor gönderdi. Yani 2 numara da değil, 7 numara da değil. Ona göre artık.
10 numara sen de orada 2 saat durdum böyle mutfak şey yapacağım, yemek yapacağım diye. Neyse güvenlikte bulduysanız 8 numara şeydeydi, en son elektrikteydi.
Ay, ben kimlik doğrulattım. 7 açık havuzdaydı. Biraz konuştuk. Özel köylümsün falan diye. 7 değil. 10, 8, 1. 2 sen. Hiç görmedim. Bilmiyorum. Ama 8 ya da 1. 10 da olabilir. Ondan da şüpheleniyorum. Ama ilk önce birden çok şüpheleniyorum. Biri deneyelim.
Ama bak mesela ben Yasemin'e demiştim. Double atalım mı diye bir numaraya mı demiştin? Onaylamıştın. Yani başka biri dedi sandığında mı şey yaptın? Yoksa şüphelerim var şu an. Neyse. Ben yine Yasemin'i tutuyorum, bir numara diyorum.
Gencolar mutfakta en son gıda işledik. Birkaç kişi daha vardı. Sonra ben oradan elektriğe gidiyordum. Güvenliğin kapısı kapandı bir an. Sonra oradan elektriğe geçmiş. E, yalnız şey dikkatimi çekti. Ben mutfağa sizden sonra geldim. 10 numara nasıl 2 saat gıdayı pişiremedi ya? Orada öyle bekliyordu. Yani ben senden sonra geldim. Senden önce bitirip çıktım. Ona alaka ben onu anlamadım 10 numara.
Evet, 10 numara orada bekliyordu. Hatta ben korktuğum için girmedim.
10'la 1 o zaman.
Tamam ama bak ben değilim bak.
2 ile 8 birbirine sef.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Abi bir saniye.
Ben ve 7 sefim. 1 ile 10
İki numara oyun oy,
Seyften ziyade o benim
kanka iki numara sabahtan beri oyunun başında yok ya. Hiç görmedim.
1 numara ya.
Ben gördüm.
Nasıl?
Ben değilim.
Ben değilim. Sen göremezsin, beni görenler oluyor.
Cidden ben değilim arkadaşlar.
Ben birden şüpheleniyorum.
Ona.
Ben 9'u öldürmedim yani.
Kanka bir numara olsaydı benim yanımdaydı.
Yalnız kaldık, ben değilim.
Yalnız kaldık, ben değilim.
Sizsindir.
Tamam, hadi verin bakalım.
Tamam hadi verin bakalım.
10 dedi ya.
Bana verdin ki yani.
10 dedin diye ben de bire verecektim. Ama ben birden şüpheleniyorum hala.
Ya bunlar çok yapışık geziyor ya.
Bir çünkü yıldızlara bak görevindeyken şeyi, kimlikte öleni niye nasıl duymuyor?
Ayrılıyor. Alırım.
Tamam, hadi ayrılalım.
Elektrikli aldım haberi.
Şüphelenirsiniz ama cenazeleri ben bulurum yani. Bir gassal değildik. On numara. Çok güzel sela okudun. Başarıların devamını dilerim.
Zaten net info artık yani. Buraya kadar da güzel getirdi oyunu baya. Ben de öyle arıyordum. Güvenliğe geçtim. Sonradan 9 geldi. Rapor. Ona verelim.
8, ya 8 numara bence ya. Çünkü 8 numara vent attı gibi gördüm. Tam emin değilim ama güvenliğin oradan ben birkaç defa geçtim, görmedim. Ondan sonra bir daha geçtiğimde 8 numara oradaydı.
Bir numarayla sekiz numara değilse yüzüme tükürün. Bir numara öldürdü. Ben geldim oradan çıktı. Ben orada geldim, tekrar geldi rapor etmeye çalıştı. Vallahi billahi bir numara sensin. Ya nasıl çıktın, yalan söyleme. Ama insanda biraz şeref olur lan.
İlk önce zaten altı oturmuş yemin ediyorsun. Boş boş konuşuyorsun.
Ya 10 numara ya.
2 numarayla 8 numara ya.
Ne biçim konuşuyorsun kanka?
10 numara değil bak.
Arkadaşlar 10 numara diyorum.
Bir numara, bir numara, bir numara.
10 numara diyorum siz.
Rapor veren 10 numara.
Ha, 10 numaraya verin.
9 tutturmuş 8 de 8. Ver kardeşim bana 9 numara.
Ya bir onu eleyin.
Valla bir numara, bir numaradır, bir numara.
8 ile 2 ya. 10
Ya bir numara nasıl olur?
Bir numaradır.
numara yok bence.
Rapor veriyorum ya. İyi misin sen?
Ya
Ona verin geçin.
Konuşsun bir.
ile 2 diyorum. 10 10.
Tamam ona verin bir.
Abi sabahtan beri diyorum ya.
Allah kahretmesin. On numara niye rapor